NTV Spor. Mauro Icardi'ye akılalmaz teklif, PSG ile anlaşma tamam. Galatasaray'ın bonservisini almak için mesai harcadığı Mauro Icardi'ye akılalmaz bir teklif yapıldı. PSG ile anlaşmanın sağlandığı belirtilirken, Mauro Icardi'ye 3 yıllık sözleşme önerildi. Galatasaray'ın sezon başında PSG'den bir yıllığına kiraladığı Mauro Icardi, Sarı Kırmızılılarda sezona damga vurmuştu. Galatasaray'ın kazandığı 23. şampiyonlukta başrol oynayan isimlerin başında gelen Mauro Icardi, transferin de gözdesi haline geldi. Galatasaray'ın bonservisini almak için görüşmelerini sürdürdüğü Mauro Icardi'nin bir Suudi Arabistan takımından astronomik bir teklif aldığı öne sürüldü. Hürriyet gazetesinin haberine göre bir Suudi Arabistan ekibi, Mauro Icardi'ye yıllık 25 milyon eurodan 3 senelik sözleşme teklif etti. Bonuslarla birlikte yapılan teklifin 100 milyon euroyu bulduğu aktarıldı. Söz konusu Suudi takımının PSG ile anlaştığı vurgulandı. Kulübün, Mauro Icardi ve Wanda Nara'nın kararını beklediği kaydedildi. Galatasaray'ın sponsor desteğiyle birlikte Arjantinli yıldız için yıllık 7,5 milyon euro garanti ücret ödemeyi düşündüğü belirtilirken, yaşanan bu gelişmeler sonrası Galatasaray'ın planlarının bozulduğu aktarıldı. Bu sezon Süper Lig'de 24 maça çıkan Mauro Icardi 22 gol, 7 asistlik istatistik yakaladı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.